Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şu Lucky Block serimiz vardı ya, ikinci bölümüyle karşınızdayım. Girdim. Tamam, tam kaldığımız yerden. Şu an bizimle karşılıyor hiç bilmiyorum. Aa! Ya söylemez olaydım ya. Şoma ağzıma bak. Heh, tamam. What? Bugün oyunlarda bug var ya Minecraft'ımda. Tamam. Diğer seriden bilenler bilir. Aşağı düşüyorduk öyle. Bu seri öyle yapmayacağım. Hmm. Yok, bloklar kalıyordu. Bunu at, bunu at. Lazım değil arkadaşlar onlar. O yüzden atıyorum. Hmm. Bizim en son setimiz mi gitmişti? Yok, gitmemiş. Bir tane setimiz gitmişti gibi. Hatırlıyorum. Bir dakika, bu kılıçtan bir tane. Size dediğim gibi çok sinirlendim. Son bölümde kullanacağım dediğim eşyaları sinirden kullanacaktım ama kullanmayacağım. Benim sözüm sözdür. Ya dinamit, dinam adı neydi lan? Ya söylemiyorum ya. Dinamit. Ama konuşmayacağım ya. Hmm. Şimdi bunları aldık. Çöp sandıklarımız. Yok abi. Ha, ikisi aynıydı, doğru ya. Hmm. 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 Diğer seriyi de gördüm arkadaşlar. Bizim bloğumuz varmış ama biz blokları yere atmışız. Videoyu izlerken çok üzüldüm yani. Vay anasını avradını, çok üzüldüm lan. Bunu at, bunu at, bunu, bunu, bunu. Hazırlıklı oluyorum. Ne diyoruz? Hazırlıklı oluyorum arkadaşlar. Çünkü her şeyi bekliyor olabilir biz orada. Blok alıp gideceğim oraya zaten. Biraz blok lazım bize. End portalı açıktır ya inşallah. Bir de onunla uğraşmayalım. Değilse bu arada bu seri çok uğraştıracak bizi. Bu arada videoyu izlerken şuradan aşağı düşerken şurada bir tane biyom tarzı bir şey vardı. Ona da bakacağız arkadaşlar. Ben dedim o tek blokta nasıl biyom oluyor? Dedim ha end vardı zaten olabilir dedim. Bakacağım arkadaşlar o biyoma sizlerle beraber üçüncü şahıstan blok atabiliyorduk.
Hmm. Kaktüs yok. Ya. Arkadaşlar bu arada hangi takımdasınız? Yorumlara yazın. What? He. Keşke bunu katmasaydık. Gidemeyeceğiz. <laughs> Ya aynı mallı. Ana! Aynı mallığı bir daha yaşadık arkadaşlar. Hatırlayanlar hatırlayabilir onu. Oha ya. Benim üstümde o rainbow elmas gelmiş. Ben onu niye katmadım? Mallığım ya. Of ya of. Of. Çok sinirlendim ya. Of ne güzel kasmıştık bir de onları. Ne? Ne oluyor lan dedim. Ne oluyor lan? Ee, bunu. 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 Bu kalsın. Bunu. Aa, blok attık. Bunu, bunu. Ender Pearl'e gideriz. Bizim sadece pantolon yok. Netherite'den yapabilseydik keşke. Crafting'imiz yok ki. Harbiden de yokmuş. Bu şekilde gideceğim End'e. Biz Nether'a gitmedik, End'e gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne biçim bir şey? Bunu. Bunu. Pasımızı da koyalım. Aa! Bu kalsın arkadaşlar. End'e gidiyoruz zaten. Lazım olacak. Tamam. Kask olmasaydı bu arada kask her şeydir.
Bu arada üçüncü şahsı almak isteyenler şimdiden bakabilir. Video. Arkadan yaptım ben. Önden de yapabilirsiniz. Oyuna devam etsene. Niye yaptın diye sorarsan. Niye katamıyoruz? Ana. Kırak bu bloğu ya. Olmuyor. Oyuna devam et ya. Donmaya başlarım senin donacağın yere. Çok yaklaştık arkadaşlar. Oraya ben bugün inat ettim, gideceğim. Video içinde gideceğiz. Canımız doldu bu arada. Çok iyi. Ejderha nefesi alsak mı ya? Bilmiyorum. Bu arada en, Ender Pearl'ı bir atacağım. İyi izleyin iyi. Babayı iyi izleyin. Ama dönemeyiz arkadaşlar ama bloğumuz yok. Oy. Sigma yazı işte. Aa. Şimdi Sigma'yı görüyorduk. Bu arada diğer videoyu izlemeyenler şu yandan izleyebilir. O videoya da abone olup like atmayı unutmayın. Bayağı eğlenceliydi ama ölmek sinirlendirdi biraz. Çok iyi de gidiyorduk bu arada. İki dakika bakın su iç. Hayır. Keşke Ender incisini atsaydık. Lan canımız var, atmadık. Yeni biyom var. Orada bir şey vardı arkadaşlar. O, o, o ne? Oradaki o ne? Ben onu aldım aga.
Aa, çok gittik. O ne ya? Valla bloksa çok iyi olur. Lan suymuş. Oraya atlayacağım. Orada belki bir şey vardır. Sandık falan. Ne? Tam suymuş ya. Biyom gibi bir şey sandım ben de. Bizim taktiğimiz bu da. Yine göz kapatma taktiğini yapalım. on saniye gözümü kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açıyorum arkadaşlar. Ne çıktı siz bir bakın. Açtım. Ne çıkmış? Aga bu ne? Çöp atmış ya. Yarısı niye çöp atıyor bize? Bize vallahi yarısını çöp atmış. Bizim atacağımız genellikle şeyler de atmayacağım bu el. Bu el diyorum ya bu maç. Çünkü end'e gideceğiz. Öyle öyle her şeyi alacağız. Şimdi bu lazım olacak bize. <gasps> Ananı avradını, rainbow. Rainbow yay. Domates kalsın. Bunu atalım, bunu atalım. Sıkıntı çıkaracakları atıyorum. Aa, sandık attık. Ekran takılıyor ya. Sinir oldum. Bu videoda çok sinir olabilirsiniz siz de. Yes. Hmm. Kaskımız Allah'tan var arkadaşlar. Set bir işe yaramıyor da kask çok iyi.
Bu, e, bu seriyi beş bölümlük yapacağım. beş bölüm sonra seri bitiyor. Söyleyeyim. Ya, o kadar abartmaya gerek yok. yüz seri falan yapmayacağız yani. Aha sandık vardı. Yemin ederim sandık vardı. Vallahi. Takılı değil. Bir de Nether'a mı gideceğiz? Oyun bize bunları verdi ama biz bunlarla ne yapacağız? Harbi diyorum arkadaşlar, bunları ne yapacağız? Ya bu kötüymüş ya. Bu ya oktan ya. Gözlerimi ağla kalbim ağlar. Adayı şöyle güzelinden bir genişletelim. Aa dur. Bir dakika. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Fikir. Sınırsız su kaynağı mı yapsak? Ama bize bu su yetmez ki. İki tane daha su lazım. Bakacağız. Bu bölüm yapabildiğimizi yapacağız. Yapamazsak bir şey olmaz. Ne çıktı bize? Netherite güzeldir. La la la. La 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 la. La la. Ah. Ah.
Tam üstündeyiz, atlayabiliriz o suya. Gizemli su. Onun adını gizemli su koyuyorum ve o da bizde artık. O da bizim ailemizden biri oldu. Uf, buraya bunları katmalıyım arkadaşlar. Atlayacağım. Bunları hiç unutmam. Oo, düştü sandım. Düşseydi oyunu bırakırdım. Yok lan, bırakmazdım. Tam üstünde değilmişiz. Ya hayır, değdim. Ona değdim. Yes. Yes. İkide yaptık işte bu sefer. Su ne alaka? Buraya map mi yapacaklardı? Suyu yanlışlıkla mı kattılar? <laughs> Hadi biraz daha, biraz daha, biraz daha. Birazdan map diyordum az kala. Aa, yok oluyor eşyalar. Yer dibine giriyor. Oynama yaptığın ayıp ya. Ama yaptığın ayıp bir oyun. Aşağı gidiyormuş onlar. Şu yandan biz de gitmeyelim de. Diğer bölümdeki gibi. Arkadaşlar bir dakika, ben blokları ayarladım. Ya Bedrock gitmiş. Şimdi bunu arkadaşlar siz yaşasanız ne yaparsınız? Oyundan çıkarsınız direkt. Ah! Ölürsem ha, map gider, map biter. Seri biter. Bir tane daha blok, bir tane. Helal lan oyun. Ya.
<laughs> Arkadaşlar dalga geçeyim derken ölüyordum. Ölürsem bu arada map biter. Mahsur kaldık. Atlayamam ya şimdi. Tamam, bu böyle gider. Ah! Ah! Map bitiyor map. Server bitecek. Hayır. Bu hepsinden daha kötü bir server. Çok kötü de bir ölüş olacak. Ananı satayım. Tamam, map bitmeyecek. Şaka yaptım. Şaka şaka. Bu map'i salamam. Bunu bilenler bilir. Biz o kadar da şey değiliz. Dalga geçmek için çok iyi lan oyun. Geçmeyeceğim ama. Yok. İyi, bugünlük videomuz bu kadar da. Hoşçakalın ve bay bay.